Sevgili seyirciler merhaba. Sinem Şahinkaya ile Başarı Hikayeleri programına hoş geldiniz. Bugünkü konuğumuz Ömer Özçetin. Kendisi ArcSigner firmasının kurumsal satış yöneticisi. Hoş geldiniz Ömer Bey.
Hoş buldum.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Ben de iyiyim. Çok teşekkür ediyorum. Ömer Bey, öncelikle bize biraz kendinizden bahseder misiniz?
Tabii ki. Yıldız Teknik Üniversitesi Makine Mühendisliği bölümünden mezunum. sekiz yıldır profesyonel iş dünyasında satış yöneticisi olarak çalışıyorum. Ağırlıklı olarak en başta e, makine mühendisliği üzerine mekanik tesisat alanında bir e, firmayla çalıştım. üç yıla yakın, e, ilk iş deneyimim üç yıla yakın oldu. Sonrasında da yazılım sektörüne geçiş yaptım. beş yıla yakındır da yazılım sektöründe çalışıyorum.
Harikasınız. Bizler de başarılarınızın devamını diliyoruz Ömer Bey.
Teşekkür ederim.
Peki makine mühendisliği okumuş birisiniz.
Hı hı.
Sonrasında nasıl satış yöneticiliğine geçiş yaptınız?
Tabii. E, aslında şöyle biraz hayat beni oraya itti diyebilirim. Çünkü ilk işim e, ne kadar teknik de olsa yine e, satış alanında bir işti. E, satış yöneticisi olarak başlayınca e, kariyerime genellikle iş teklifleri de bu noktada geldi. E, ben hep biraz daha işin teknik tarafında kalmak istedim. E, o yüzden e, sonraki işlerimde de hep biraz daha e, yine mühendislik alanlarının olduğu, işte örneğin e, üç boyutlu tasarım üzerine bir yazılım firmasında çalıştım. Sonrasında yine mühendislik hesaplamaları yapan bir yazılım firmasında çalıştım. Hani aslında çok dışarıda kalmadım. Hiçbir zaman hep bir teknik tarafı da içinde barındıran süreçlerim oldu. Ama satış yöneticiliğini biliyorsunuz her alana hitap edebilir.
Evet.
O yüzden de o esneklikten de faydalandım aslında.
Aslında sizin için de bir avantaj oldu bu, değil mi? Evet, kendi işinizi devam ettirebildiniz bir yandan.
E tabii ki.
Bir yandan da çok farklı bir sektörde de çalıştınız.
Evet. Tabii ki. Yani iş, iş arayışımda en azından e, bir esneklik sağladı. E, herhangi bir alanda çalışabilirim e, güveni verdi. Zaten satış yöneticisi biraz e, özgüvenli olmalı. E, kendisine e, kendisinde o özgüveni yakalarsa, o iç güveni yakalarsa e, mutlaka ben başarılı olacağına inanıyorum.
Kesinlikle.
E, alan veya işte sektör çok fazla önemli olmuyor aslında bir yerden sonra. Ama tabii ki üniversiteden aldığımız teknik bilginin de e, sahada e, kullanılması e, tabii ki önemli. E, o noktada da dediğim gibi hep biraz daha mühendisliği, en azından mühendislik disiplinini e, ben kendi işlerimde e, ortaya koymaya e, gayret ediyorum.
Harikasınız. Yazılım sektöründe satış yöneticisi olmanın zorlukları nelerdir Ömer Bey?
E, şöyle bir şey söyleyebilirim. E, ortada fiziki bir ürün yok gibi gözüküyor aslında. E, o yüzden biraz daha hem ihtiyacı e, hem de e, ürünün özelliklerini daha net anlatmanız gerekebiliyor. Yani örnek olarak bir fiziki bir ürünün satışındansa e, siz olmayan, aslında olan ama tabii ki e, müşterinin o an e, deneyimleyemediği e, bir ürünü, e, ürünün satış sürecini yönetiyorsunuz. E, biz de bu noktada ne yapıyoruz? P O C dediğimiz e, sürecin kanıtını ortaya koymaya çalışıyoruz. Demolar yapıyoruz. E, bu noktada müşterimize gerçekten hani bu ürünün e, yapabilir, yapabildik, yapabildiklerini, karşıladıkları ihtiyaçları e, anlatmış oluyoruz. E, böyle bir zorluğun olduğunu söyleyebilirim. Yine yazılım alanında şunu söyleyebilirim. Teknoloji sürekli gelişiyor. E, yazılım alanında genellikle öncü oluyor buna, bu ilerlemeye.
Evet.
E, bu noktada da sürekli kendinizi yenilemeniz gerekiyor. Ürünlerinizi geliştirmeniz gerekiyor. E, gelişen ürünlerin e, özelliklerini yine sizin e, analiz etmeniz gerekiyor. Onları yine müşterilerinize anlat-, anlatabilmeniz için. Bunu da söyleyebilirim. Bir de şunu söyleyeyim. E, şu anki özellikle şu an yaptığım işte e, çok uzun soluklu projeleri takip ediyoruz. E, bu da hem müşteri ilişkisini yönetme noktasında hem proje yönetme noktasında e, sizleri biraz daha iyi olmaya itiyor diyebilirim. E, ama sizi tabii ki geliştiriyor. E, yazılım sektörünü biraz böyle e, anlatabilirim.
<laughs> Harika. Peki Ömer Bey, şu anda firmanızda verdiğiniz hizmetler nelerdir? Bunlardan da bahseder misiniz bize biraz?
Tabii ki biraz firmamı tanıtarak devam edeyim bu noktada. E, ArcSigner iki bin on beş yılında Bilkent Üniversitesi'nin e, Teknoparkı, Cyberpark'ta kurulmuş bir firma. E, elektronik imza ve kimlik doğrulama ürünleri geliştiriyoruz biz. E, elektronik imza sayesinde e, birçok kişinin kullandığı gibi Türkiye'de bir belgeyi elektronik ortamda imzalayabiliyorsunuz. E, hem bu e-imza token'ı dediğimiz cihazların e, üretimini yapıyoruz. Çünkü biz bir elektronik sertifika hizmet sağlayıcıyız. E, hem de sertifikalarını üretiyoruz. Ayrıca da bu e-imzayı kullanabileceğiniz e, iş akışı oluşturabileceğiniz portalların da e, geliştirmelerini yapıyoruz. E, ikinci bir dal olarak da kimlik doğrulama alanından bahsedebilirim. Kimlik doğrulama tarafında da e, kurumların e, mobil kanal üzerinden olabilir, web kanal üzerinden olabilir. E, uzaktan müşteri edinimi, e, müş-, uzaktan müşteri edinimlerini sağlıyoruz aslında. Burada da hem sahteciliği önlüyoruz hem de e, müşteriye bir kolaylık sunuyoruz. Genel çerçevede bu şekilde söyleyebilirim.
Aslında, aslında son dönemde daha fazla kullanılmaya başlandı bu elektronik imza dediğimiz şeyler.
Hı hı. Tabii.
Çünkü artık tamamen dijitale dönmeye başladık.
Tabii ki yani e, örnek vereyim bir e, izleyicilerimize de canlanması açısından e, bir bankanın yönetim kurulundan bir kişi olabilir veya bir holdingin e, o an yurt dışında olabilir, farklı bir yerde olabilir, tatilde olabilir. Bir belge imzalaması gerekiyor ve bu tarz kurumlarda genellikle hani sıklıkla oluyor bu tarz imzalama süreçleri. E, kişi e, e-imza token'ı yanındaysa veya mobil, e, mobil imza üzerinden bu belgeyi imzalayabiliyor. E, bu da büyük avantaj sağlıyor. E, bunu söyleyebilirim. E, yani hayatımızı kolaylaştıracak tüm teknolojiler artık e, Yavaş yavaş, hızlana hızlana belki bazı alanlarda, bazı alanlarda yavaş yavaş e, hayatımızın içerisinde olmaya devam ediyor diyebilirim.
Çok doğru. Peki Ömer Bey, bize geleceğe dair firmanızın veya sizin hedeflerinizden, vizyonunuzdan bahseder misiniz?
Ee, şöyle, e, biz tabii ki Türkiye menşeli bir firmayız. E, Ankara'da kurulmuşuz. Şu an bu arada İstanbul ofisimiz de var, Ataşehir'de. E, yine Londra'da bir ofisimiz var. Biraz daha tabii bu işi globalde e, yapmayı hedefliyoruz. E, bu noktada ekiplerimiz de kuruldu. Global satış ekibimiz var. E, en büyük hedeflerimizden biri olarak bunu söyleyebilirim. E, çünkü Türkiye'deki fintechler gerçekten çok çok iyi durumda ve biz bu yeteneklerimizi e, yurt dışında, globalde de e, sergileyebiliriz diye umuyorum. Birçok firma da zaten bu noktada hareket ediyor. E, en büyük pazar bizim için e, özellikle Avrupa, Afrika, yine Asya'da e, bazı pazarlar var. Bu alanları hedefliyoruz. Bunları söyleyebilirim. E, kendi kişisel gelişimim açısından da e, biraz daha tabii artık yöneticilik yeteneklerimi ortaya koyabileceğim, e, ekipleri e, bir ekiple beraber e, bir o ekibi motive ederek ilerleyebileceğim bir sürece e, doğru gidiyorum. E, bu noktada da e, artık bireysel olarak bakamazsınız. E, biraz daha o ekibin istekleri ve e, takımın motivasyonunu ve tabii ki performansını iyileştirici e, faaliyetler göstermeniz gerekiyor. E, onun dışında ayrıca eğitim planlarım da var. E, onları da yakın zamanda hayata geçirmeyi hedefliyorum.
Harikasınız gerçekten. Umarım en kısa sürede hem sizin için hem de firmanız için bu hedeflere ulaşırsınız.
Teşekkür ederim. İnşallah hem e, bizim için hem de diğer Türk firmaları için de e, aynı başarı sağlanır. Biz de bu noktada e, firmalarla da genellikle işbirliği içerisindeyiz.
Umarım. Harika. Peki Ömer Bey, sizin gibi tecrübeli birinin gözünden kimler bu mesleği yapabilir? Yapmak için hangi özelliklere sahip olmaları gerekir?
Tabii satış yöneticiliği üzerine konuşuyoruz değil mi şu an yine?
Evet.
Yani satış yöneticisi biraz her zaman e, anlatıldığı gibi e, tabiri caizse tuttuğunu koparan, bir işin peşinden giden e, böyle bir kişi olarak adlandırılır. Ama birçok yöntem var aslında. E, çok daha planlı, programlı, disiplinli bir satış yöneticisi olabilirsiniz. Veya biraz daha agresif sahada işte müşterinizle ilişkiler kuran. Ben aslında hepsinin olduğunu düşünüyorum. Hepsinin olması gerektiğini düşünüyorum. E, bu kişilere ne tavsiye edebilirim? E, özellikle bir alanda uzmanlaşmak tabii ki önemli. Ama sektörel bilgi, e, teknolojiyi takip etmelerini önerebilirim. E, yine e, iş dünyasında firmalar nerelere gidiyor, e, yine sektörel bilgiye giriyor biraz. Bu tarz e, bilgi edinimleri önemli oluyor. E, kariyer gelişimi açısından da tabii ki C V'yi besleyecek şeyler, eğitimler, e, dil tarafı e, önemli bir hal alıyor. E, Ve ama aslında en önemlisi benim hep yani kendimin de inandığı, ilk başta da söylediğim kişinin kendi özgüveninin olması. Çünkü satış yöneticisi her gün sabah işine başladığında e, ofisten olabilir, sahada bir fiziki ziyaret olabilir veya bir kafede bilgisayarını açtığında o motivasyonu her gün tekrar tekrar edinmesi gerekiyor. Her güne yeni bir başlangıç olarak bakması gerekiyor. Başarısız süreçler olabilir, bir satış fırsatını kaybetmiş olabilir veya bir stres altında olabilir. Çünkü genellikle satış yöneticileri baskı altında çalışırlar.
Evet.
Hedef, hedef odaklıdırlar. Bir stres altında olabilir, bir çeyrek sonu olabilir. Ama ona yani hazırlıklı olup yılmayıp onun üstesinden gelebilmesi gerekiyor. O yüzden de biraz mental açıdan da güçlü olması önemli.
Kesinlikle.
Hı hı.
Çünkü aslında satış tamamen müşteri ilişki halinde oluyorsunuz.
Tabii ki yani sizin e, bence en önemli şey şu, sizin inisiyatifiniz dışında birçok şey gelişebiliyor.
Bu Evet.
Yani müşteri tarafında bir şey gelişebilir. Yine ürün tarafında belki bir sizin eksik kaldığınız bir nokta olabilir. Orayı kapatmanız gerekebilir. E, teknik ekipleri idare ediyorsunuz. Onları da bir, bir müşteriyle bir araya getirmek e, önemli. E, bu noktada e, siz aslında tüm sürecin içinde e, olan ama aslında hiçbir süreçte direkt inisiyatif alamayan kişisiniz. Bu çok önemli. E, o yüzden her şeyi çok iyi takip etmek lazım. Çok iyi gözlemlemek lazım ve her sonuca da hazırlıklı olmak lazım. Bir fırsatı kaybedecekseniz onun karşılığında yeni bir fırsatı oluşturabiliyor olmanız lazım. E, yani o yüzden de e, tek bir işe odaklanmak değil, e, genel tüm e, funnel'a odaklanmak önemli oluyor.
Çok doğru. Ömer Bey, verdiğiniz bilgiler bizler için çok değerliydi. Çok da güzel açıkladınız. Katılımınız için teşekkür ediyorum sizlere.
Ben teşekkür ederim. Size de yayın hayatınızda başarılar dilerim.
Çok teşekkürler. Son olarak e, kariyer yoluna yeni girmişlere, bu mesleği yapmak isteyenlere tavsiyeleriniz neler olur?
Yani biraz bahsetmiş oldum aslında ama e, yine özetlemek olursa, özetlemek gerekirse e, şunu söyleyebilirim. Bir çevre edinme, hep bahsedilen network konusu gerçekten çok kritik. Yani siz belki bambaşka bir alandan bir network edinmişsinizdir ama o kişi size bambaşka kapılar da açabilir. Sizi başka kontaklarla bir araya getirebilir. O yüzden network tarafının yani hep böyle bir yanınızın açık olması lazım. Hep bir alır durumda olmanız lazım. Bir beslenir durumda olmanız lazım. Bunu söyleyebilirim. E, tabii ki yine teknoloji, bilgi takibi, yazılım sürecinde özellikle yazılım alanında e, global dünyayı takip etmek önemli olabilir. E, yeni mezun arkadaşlar için de şeyi söyleyebilirim. E, ilk başta girdiğiniz firma, ilk firmanız belki sizin her ihtiyacınızı karşılamıyor olabilir. E, o noktada biraz daha sabırlı olup, biraz daha gözlemlemek, biraz daha kendi gelişiminize yönelik e, çalışmalar yapmak faydalı olabilir. E, yine ne söyleyebilirim? E, bazen bir satış yöneticisi sahada yine modu düşebilir ya da ne bileyim bir fırsatı kaybedebilir az önce bahsettiğim gibi. E, ya da bir sorun yaşayabilir. Firma içi de bir sorun olabilir. Bu sorunda, e, bu sorunu yaşadığında bazen insanlar çok çok düşüyor. Ama baktığınızda yöneticilerin çok çok daha büyük e, Sorunlarla işte firmayı e, bir noktadan bir noktaya taşıma noktasında işte bir vizyon takip ettiklerini görüyoruz. Sizin sorununuz belki size çok büyük gelebilir ama belki o firma içerisinde küçük bir sorundur, anlık bir sorundur. O yüzden onları da çok büyütmeden, e, tabii ki iletişim, iletişime açık şekilde paylaşarak, yöneticilere aktararak konuyu e, takip etmek önemli diye düşünüyorum. Yoksa genellikle böyle firmalardan mutsuz kalabalıklar oluşuyor. Bu da her zaman bir e, olumsuz sona doğru gidiyor. Ben bunu da çok gözlemledim.
Kesinlikle.
Yani nacizane tavsiyem e, bu tarz negatif durumlara girmeden pozitif, işin e, negatif tarafını görerek, analiz ederek ve raporlayarak ama yani cover ederek demiyorum ama pozitif tarafına odaklanarak, neler yapabileceğimize odaklanarak ilerlemelerini tavsiye ederim.
Sevgili seyirciler, bir Başarı Hikayeleri programının da sonuna geldik. Bugün Ömer Özçetin bizlerleydi. İyi günler.